Selamlar. Bugün çalışma arkadaşlarımıza bayram bir bitki olsaydı ne olurdu diye soruyoruz. Hadi başlayalım. Sence bayram bir bitki olsaydı ne olurdu?
Zambak olurdu.
Teşekkür ederiz. Sence bayram bir bitki olsaydı ne olurdu?
Bence Yasemin.
Teşekkür ederiz. Kolay bir bitki olsaydı ne olurdu?
Mine çiçekleri olabilirdi. Çünkü çok tatlılar.
Teşekkür ederiz. Didem Hanım merhaba. Sizce bayram bir bitki olsaydı ne olurdu?
Bence Cotinus coggygria atropurpurea,
A few moments later.
bulut ağacı. Şuraya fotoğrafını koyalım. Bence tam bir pamuk şeker.
Çok teşekkür ederiz. Sence bayram bir bitki olsaydı ne olurdu?
Begonvil olurdu.
Teşekkür ederiz. Sence bayram bir bitki olsaydı ne olurdu?
Bence hanımeli olurdu.
Teşekkür ederiz. Peki bence bayram bir bitki olsaydı ne olurdu? Bence muhlembergi olurdu. Böyle pamuk şeker gibi. Hatta şuraya, şuraya ya da Furkan sana bırakıyorum. Bir yere fotoğrafını bırakırsın. Şimdi Yeniköy şantiyemize bağlanıyoruz.
Tabii ki de kaktüs. Çünkü bütün işverenlerimizin işi acil. Bütün deadline'larımız bayram ve personellerimizin neredeyse hepsi bayramdan bir hafta önce izne gitmek istiyorlar. Biri bayramın kaktüs olmadığına bize inandırsın lütfen.
Peki sizce bayram bir bitki olsaydı ne olurdu? Yorumlarınızı bekliyoruz.